Bak dur dur dur. Bak geçecek diyor. Bu kanser değil, egzema. Egzema hastası. Çikolata, kola ve tavuğ alerjisi var. Bunları tüketince yara çıkıyor. Kaşınca da o su topluyor ve çoğalıyor. Bak egzamayı prim kasmak için kanser olarak insanlar tanıtıyor. Bak öz abisi ne diyor? Geçecek bu zaten diyor. İleri al.
Bu sefer ne yapıyor biliyor musun? Şimdi canlı yayın açıyor. Sen hediye atmadıysan bile insan sana bu sebepten dolayı hediye atıyor.
Bak amacı para kazanmak bak.
Bu sefer hakkına giriyorsun. Aynen öyle. Şöyle abi ben şey yaptım. Her ikinci senin koluna girip sonra sen söyle, lafını balla kesiyorum.
Tamam abi.
Sen dedin ya.
Efendim bak.
Güzel kardeşim saçı niye dökülüyor diye bir şey yok. Kurban olayım bak ben şu an çok sinirlendim. Güzel kardeşim saçını böyle çek 5-6 dakika boyunca. Sonra telefonu bak 5-6 saniye sonra telefonu böyle kapat, tamam mı?
5-6 saniye.
Tekrardan tut video al ve elini saçına at bakın. Bak benimki de döküldü, al al. Bak dökülüyor.
Al. Çek.
Ha o ağlama videoları bir dakika bir dakika.
Al. Al. Bak bak bir dakika al. Al bak.
Bak madem tamam mı, bir dakika dinle. Niye her videosu ağlayarak kendisi, bak biz aynı evin içerisindeyken bir baktım banyoda kendisi banyoda video çekti geldi. Lan bir baktım ağlıyor gibi, dedim Eren dedim ne oldu oğlum dedim, hiçbir şey yok. Daha yeni gülüyordu. Bir baktım dedi kanka dedi sen çaktırma dedi. Sıvı sabunu eline alıyor. Bak bu yayında 240 kişi var. 240 kişi annemin, bak annemin üstünden geçsin.
Küfür etme.
Bu kadar büyük konuşmam bak hayatımda ben. Bak bu kadar ettim. Sıvı sabunu alıyor. Şu göz merceğini şuraya sürüyor. Ondan sonra 2-3 dakika boyunca gözünü açıp kapatıyor.
Bir dakika.
Ağlıyormuş gibi görünüyor.
Tamam bağırma.
Ben ne üzülüyorum biliyor musun? Siz kalbi temiz, saf, güzel insanların. Güzel.
Bu cilt kanseri değil demiştim. Ta şimdiki olay değil bu. Bu olay tekrardan gündeme gelen bir olay. Daha sonra atlatıyorum dedi. O dedi, bu dedi. O dönemlerdeki en yakın arkadaşı sendin. Neydi bu olay?
Abla egzama tamam mı?
Bağırmak istiyorum.
Çikolataya, kolaya, bir de tavuğa alerjisi var.
Tavuk.
Şimdi
Alerjisi olduğu için.
evet ablacığım bunları yiyince tüketince yara çıkıyor. O da böyle kaşıyınca çoğalıyor, su topluyor. Aynı zamanda biz ayrı eve çıkmıştık ya abla. Ve evin içinde tahta kurusu denilen bir böcek varmış.
Evet.
Her tarafımızı kaşındırır. Sanki koltuk altımıza kadar.
Bizim de her tarafımızı kaşındırdı onun üstüne. O da onların fotoğrafını alıp çift kanserim diye bir eline bahane geçti. Ve kendi abisini aradı konuştuk, bize diyor ki keşke doğru kişiyi arasaydınız diyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Peki
Abla sen az çok yayınlarımızda illaki duymuşsundur.
Allah bu konusun bitirsin sonra sen konuş, olur mu abla?
Bak sözünü balla kesiyorum. Özür dilerekten söylüyorum ama hani illaki yayınlarımızda duymuşsundur. Hani yanımızda hep bir tane Emre diye bir şey var.
bu
Yeah, my baby. Yeah, my lady.